Antalya Ticaret ve Sanayi Odası ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği desteğiyle Antalya Ticaret Borsası öncülüğünde bu yıl on ikincisi düzenlenecek olan Yöresel Ürünler Fuarı YÖREX'in basın toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya ATSO Başkanı Ali Bahar, Yönetim Kurulu Üyesi Hakan Pakalın, Antalya Ticaret Borsası Başkanı Ali Çandır ve çok sayıda basın mensubu katıldı. Başkan Bahar, YÖREX'in Antalya için önemine değindi. Fuarcılığın bilimsel olarak ele alınması gereken bir konu olduğunu söyledi.
Fuarcılığın çok daha bilimsel ele alınması gereken bir konu olduğunu, burada artık geçmişten bugüne bir şeyin tekrarı olmaktan çıkarıp çok daha geliştirebileceğimiz bir dal olduğunu düşünüyoruz. Burada artık teknolojinin, bilim, bilimin, yapay zekanın çok daha fazla konuşulması gerektiğini, network ağlarının çok daha fazla geliştirilmesi gerektiğini ve bunun sadece ulusal boyutta değil, uluslararası boyutta da e, teknolojinin ve bilimin kullanılarak çok daha fazla geliştirilmesi gerektiği Antalya'mız için çok açıktır. E, bu şu anda istediğimiz düzeyde olmadığını düşünüyorum. Fakat YÖREX bunların içerisinde en parlak olanlardan bir tanesi ve sadece YÖREX e, yöresel ürünlerin getirildiği, gösterildiği ve gezdirildiği bir fuar olmanın dışında sürekli kendini geliştiren bir fuarımız. Dolayısıyla bu konuda borsamıza biz teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda YÖREX bir şeyi daha vücuda getiriyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin bizim tüm illerimizi, Türkiye'nin tüm illerini kapsayan ölçekte buraya oda başkanlarının, yönetim kurullarının, komitelerinin geldiği bir temaşayı da ifade ediyor. Bu çok önemli bir konu. Yani onların buraya gelip gezmesinden çok daha farklı bir önem arz ediyor bu. Ülkemizin doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine sosyolojik ve ekonomik olarak bir etkileşim içerisinde olmasını da sağlamış oluyor. Gelindiği zaman burada olan bir olay bizim Diyarbakır'ımıza da, Edirne'mize de, Samsun'umuza da, Urfa'mıza da gidebiliyor ve bize gelebiliyor. Bu anlamda ülkenin birleşmesi anlamında biz YÖREX'i e, önemli buluyoruz.